Merhabalar, bu video ders konumuz sinir sistemi. Bugün nöron nedir, nöronun yapısında neler bulunur, görevlerine göre kaç çeşit nöron vardır, bunlardan bahsedeceğiz bu videomuzda. Ama ondan önce bir sinir sistemine giriş yapmamız gerekli. Sinir sistemi nedir? Ondan bahsedelim. Sinir sistemi bir haberleşme ve düzenleme sistemidir. Amaçları dış ortamdan gelen uyarılara uygun yanıtlar vermek, vücudun bir bütün olarak hareket etmesini sağlamak, çevrede meydana gelen uyarıları algılayıp bunu değerlendirip buna bir yanıt oluşturmak asıl amaçlarındandır. Homeostazis de amacıdır. Homeostazis ne demektir? Kararlı bir iç denge durumu aslında. Doku ve organların uyumlu bir biçimde çalışması homeostazis anlamına gelir. Ve sinir sisteminin amaçlarından birisi de homeostazis, yani kararlı bir iç denge oluşturma, doku ve organların uyumlu bir biçimde çalışmasını sağlamaktır. Sinir dokuya gelirsek, biliyorsunuz ki hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde organizmayı oluştururlar. Sinir dokuyu oluşturan sinir hücrelerine nöron adı verilir. Nöronlar ve nöronlara desteklik sağlayan nöroglia hücreleri sinir dokuyu oluştururlar. Sinir doku impuls alma, impuls iletme ve impuls üretme yeteneğine sahiptir. Ama bölünebilme yeteneği yoktur. Neden bölünebilme yeteneği yoktur? Çünkü sentrozomları yoktur. Sentrozomları olmadığı için de bölünebilme yeteneği yoktur. Amaç çevredeki değişiklikleri algılayıp hızlı tepki vermeyi sağlamaktır. Burada bir nöronun yapısını görüyoruz. Dendrit, soma, nükleus şeyde bulunur. Hücre gövdesi adını verdiğimiz soma'da bulunur. Miyelin kılıf aksonda bulunur. Aslında bu resimde daha net göreceğiz. Dendriti, somayı, aksonu daha rahat bir şekilde göreceğiz. Dendrit nedir? Dendrit uyarıyı aldığımız kısım. Bu aldıkları uyartıları da aksona aktarılan bir kısım var. Hücre gövdesi dediğimiz. Burada soma olarak yazılmış. En kalın kısım burası. Daha çok hücre gövdesi olarak karşımıza çıkabilir ama soma olarak da çıkabilir. Dendrit neydi? Aldığı uyartıları hücre gövdesine aktardığımız şey dendrit. Dendritten hücre gövdesine yani somaya aktarıyoruz. Soma en kalın kısmı, sitoplazmanın ve nükleus adını verdiğimiz çekirdeğin bulunduğu kısım. Daha sonra da somadan yani hücre gövdesinden sonra aksona geliyor uyarı. Bu en uzun kısmı. Kendisine gelen uyarıları bir sonraki hücre veya hücre gruplarına taşıdığımız, aktardığımız kısım akson kısmı. Bu aksonda bulunan Ranvier boğumları, miyelin ve Schwann hücrelerine gelirsek.
Birçok nöronda aksonun yüzeyi Schwann hücreleriyle sarılı. Bu Schwann hücrelerinin salgısı da miyelin kılıf. Miyelin kılıf ne işe yarıyor? İmpuls iletimini hızlandırıcı bir etkiye sahip. Bir nöronda miyelin kılıfın varlığı o iletinin 10 kat daha hızlı bir şekilde iletilmesini sağlıyor. Bu arada miyelinlerin bulunmadığı kısma da Ranvier boğumları adı verilmiş. Burada tabii ki de iletim yavaşlıyor. İmpuls buradan atlaya atlaya gidiyor. Bunu ileriki konularımızda daha rahat bir şekilde göreceğiz. Bir nöronun yapısı kısacası bu şekilde. Dendrit, hücre gövdesi ve aksondan oluştuğundan bahsettik. Uyartıyı alan kısmımız dendrit. Daha sonra hücre gövdesine geldik. Daha sonra da aksona doğru gidiyoruz ve buradan da akson iplikçikleri uçlarından ileti gitmiş oluyor. Her nöron en az bir dendrit ve aksona sahiptir. Bir nöron birden fazla dendrit içerebilir. Fakat daima tek aksonludur. Görevlerine göre nöron çeşitlerine gelirsek 3 çeşit nöronumuz var. Duyu nöronu, ara nöronu ve motor nöron olmak üzere. Duyu nöronu afferent dediğimiz getirici nöronlar. Motor nöron da efferent dediğimiz götürücü nöronlardır. Duyu nöronu. Reseptörden aldıkları uyartıları merkezi sinir sistemine taşırlar. Yani ara nörona. Ara nöron ise duyu nörondan gelen uyartıları değerlendirir ve bir cevap oluşturur. Oluşturduğu cevabı motor nörona iletir. Merkezi sinir sisteminde bulunur ara nöronlar. Burada da bahsettiği gibi gelen uyarıları değerlendiriyor ve bunlara bir cevap oluşturup motor nörona iletiyor. Motor nöron nedir? Motor nöron merkezi sinir sisteminden aldığı uyartıları efektör organlara taşır. Burada da bir uyarının bir tepki ortaya çıkartana kadar aldığı süreci gösteriyor. Uyarı geliyor, reseptör bunu algılıyor, duyu nöronuna aktarıyor. Oradan ara nöron yani merkezi sinir sisteminde bir cevap geldikten sonra onu değerlendiriyor. Değerlendirdikten sonra ona bir cevap oluşturuyor. Daha sonra motor nörona aktarıyor. Motor nöron da onu efektör organa ileterek bir tepki meydana gelmesini sağlıyor.